Yemek için otoparka geldik. Kyoto'da. Otobüsten indik, evet. Yemeğe doğru geçiyoruz. Kyoto'nun burası eski Kyoto. Çok güzel görüntüsü var. Ahşap yapı. Evet, restorana geldik. Japon restoranı. Giriş yapıyoruz. Evet. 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 Burası. Evet. Evet. Klasik Japon restoranı. Bunlardan. Evet.
Konnichiwa.
Evet, konnichiwa. Konnichiwa. Evet. Geldim. Geldim. Geldim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buna
Hasan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne kadar kibarsınız siz ya. Ne kadar kibar bir masa. Evet. Evet. Çok güzel, evet. Gördüm.
Eğer ki sipariş edeceğiniz portakal suyu ya da şeyse, çaysa buradan alın, yoksa başka soda burada.
Evet.
Önceden hazırlıyorlar böyle biraz şeyler.
Şimdi Japonya'da Japonya kültürünün az sayıda olan restoranlarına geldik. Kyoto'da.
Eski başkent.
Eski başkent. Kyoto'da eski bir restorana geldik. Burada tadına bakacağız yemeklerin, içeceklerin, tatlıların. Ağabeylerinden beraber. Sağda ağabeyim Zini. Hele bir bak. Zini abim.
Öbür tarafta Pirim, Süleyman abi. Karşı tarafta benim ağabeyim, İhsan ağabeyim, hemşerim. Nesim abim, he. Nesim abim burada. Arza ağabeyim. Burada da Oğuz Başkan var. Hepimiz yorumlarımızı katacağız. Merak etmeyin şimdi yemekleri. Çok meraktasınız biliyorum. Yemekler nasıl olacak. Onları yorumlayacağız. Buradaki insanların hepsi gurme. Kendi görüşlerini aktaracaklar biraz sonra. Teşekkür ediyoruz.
Yemekler tuz yemek güzel.
Evet, söyleyen arkadaşlar varsa. Nesim abi biraz sen yorum yap.
Biraz konuş.
Nesim abi.
Evet kıymetli abimiz. Yine güzel bir restorana geldik. Hep beraberiz. Aynı masadayız. İnşallah buranın lezzetlerini tadacağız bugün. Yani Japon geleneklerine uygun lezzetlerini tadacağız. Akşam yine farklı bir yemeğimiz var ama bugün de yine aynı şekilde. Yani birlikte zaman geçirmek güzel. Farklı kültürleri görmek, tanımak güzel. Farklı bölgeleri görmek güzel. O açıdan faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet. Bu gece en güzel, benim için en büyük kazandığım şey sizleri, abilerimizi, hemşerimizi tanımak.
Bizim için de geçerli.
Sizinle birlikte böyle vakit geçirmek gerçekten çok güzel.
Hasan'ı tanımak, Oğuz'u tanımak en güzel.
Evet, Hasan
Nasıl keyiflenir, nasıl keyiflenir?
için çok gerçekten sevindirici ve mutlu olduk. Allah sağlık sıhhat verirse inşallah daha ileri zamanlarda görüşüp pazar günü de Erzurum'da size misafir olacağız.
Pazar günü misafir kabul etmiyoruz İhsan abi.
Yok. Yok.
Pazartesi teslim alıyoruz, cumartesi postalıyoruz biz. <laughs> Evet.
Bizim açımızdan sorun yok da. Yani Zihni abi
Zihni abi kabul etmiyor.
özellikle pazar günü misafir olmak istiyor.
Geldi. Klasik Japon çorbası. Bu un çorbası mı acaba abi? İçtin mi Nesip abi?
Soğan çorbası abi.
Soğan çorbası mı?
Soğan çorbası.
Evet. Soğan çorbamız geldi.
Tatlı soğan çorbası.
Japonya'ya has bir çorba.
Bu ne hiç yok, içinde yok.
Tabaklar. İçinde bir şey yok. Oğuz Başkan şikayet ediyor.
Ben yemedim.
Prime niye gelmedi?
Yemedim, yok almadım.
Evet.
Almadım. Ben almadım.
Tuzumuz taş tuz.
Ha?
Evet. Tuzumuz taş tuz.
Yani yenmeyecek gibi değil.
Güzel mi? Ben yemedim.
Burada bir restoranda da şeyde Japonya restoranında.
Şimdi Japonya'da gördüğümüz, Japonya zaten kalitesiyle ve akıllarıyla çok ön plana çıkan bir yer.
Evet. Evet.
Bıçak, çatal, kaşık kirlenmesin diye şöyle bir şey koymuşlar.
Evet. Evet.
Bak, Yere değme.
Hem örtü kirlenmez hem çok bir şey olur.
Tabii yere değmesin, kirlenmesin.
Güzel bir sistem. Şöyle. Evet.
Böyle bir yapalım.
Evet. Kaşığı, çatalı, bıçağı hepsini buraya koyuyorlar. Örtüye, masa örtüsüne temas etmiyor. Çok güzel bir şey. Evet. İkinci tabağımız geldi. Makarna.
Çok güzel makarna.
Peynirli makarna.
Güzel.
İçinde et de var değil mi Nesip abi?
Kıyma da var.
Kıyma da var. Bizim bildiğimiz klasik kıymalı makarna. Çok güzel deneyeceğiz. Deneyenler var mı? Nesip abi?
Gayet lezzetli.
Güzel.
Kuzu etinden yapmışlar.
He. İhsan abi?
Güzel.
Erzurum'un kuzusu.
Güzel mi?
Hacıya sor.
Güzel, çok güzel, çok güzel.
Pirim? Çok güzel. Ağabey?
Tam
Gayet güzel.
He.
bizim damak tadımız.
Ağabey bir daha söyler misin?
Gayet güzel.
Evet. Oğuz Başkan? Sen de beni çek.
Very delicious.
Bir deneyeceğim bakayım.
Ara sıra da senin şey reklamını yapalım.
Çubukla yiyeceksin. Olmaz, onunla değil,
Yorum yapacağım.
Sen çubuk da yiyorsun.
çubukla, çubukla.
Çubukla mı? Çubukla yiyeceğim. Çubukla yememiz lazım. Çatalla yemek biraz banal geliyor bana. Evet. Bir dakika deneyeceğiz.
Sende Japonluk var değil mi?
Evet. Evet, evet. Biz doğma büyüme Tokyoluyuz. Ha.
Evet.
Gayet başarılı. Evet. Çok güzel. Evet. Üçüncü tabağımız geldi. Üçüncü tabağımızda somon var. Değil mi?
Değil.
Efendim?
Ne somonu ya?
Çupra. Çupra var. Çupra. Evet. Çupramız geldi. Ağabey, nasıl buldun çuprayı?
Şahane, şahane.
Çek abi.
Evet. Bir dakika Oğuz Başkan.
Çok güzel.
Oğuz Başkan.
Evet, şu anda çupramızı aldık.
Evet. Çupramızı aldı. Yedi. Evet.
Mükemmel.
Ağabey.
Tek kelimeyle çok güzel.
Ağabey.
En beğendiğim yemeklerden biri. Gerçekten.
Niye yemedin peki?
Yiyorum.
Ha, yiyorsun.
Sen?
Çok güzeldi. Çok güzel bir
Yedik gitti. Şahane.
Evet.
Valla balık güzel.
Yine mi yiyeceğim? Çupra.
bugün hep şeyle yedik, çubuklarla. Öğrendik en sonunda.
Evet. Yavaş ama.
Yenebiliyormuş yani.
Evet. Çuprayı yedik. Yiyoruz.
Tamam, alıştın sen bu işe.
Oo, çok güzelmiş. Harika.
En güzel yediğimiz en güzel balık.
Evet, çok güzelmiş.
Valla balık güzeldi.
Evet, kapatalım.
Ben bunu beğendim.
Şimdi alışveriş etmek için çıkış yaptık restorandan. Şöyle çekeyim.
Japonya'ya has bir dükkan. Herhalde bu ne yapıyor? Şöyle bir şeyler yapıyor. Tatlı. Hı, evet. Evet.
Ne güzel kokuyor.
Ya bu da güzel.
Apple pie'lı. Şundan bir tane alalım mı?
Alalım, ortadan bölelim.
Olur.
Ha şöyle pankek değil mi bu? Yok, bu başka.
O başka.
Ha.
Çok güzel kokuyor ya. Hello. Apple pie.
Yes, you mean apple crystal pie?
Yeah, just this one.
Yes, thank you.
This smells that one, right? Smells very good. Which one is smell?
Bu buradan kokmuyor herhalde. Karşı dükkandan kokuyor.
Yok, buradan kokuyor hocam. Okay. Yeah, just one.
Japon parasını da görmüş oldunuz.
You have 100 coin.
Yüzlük şeyin var mı?
Var, var.
No coin. Okay.
Var.
Just wait, wait.
Var, var.
Yes, thank you. 1000.
Evet.
Kesinlikle buradan kokuyor.
Karşı taraftan kokuyor.
Hayır, buradan.
Ben oradan kokusunu aldım. Bak şimdi bir daha gidelim.
İkiye böl.
Can you separate it? You can cut. No cut.
Bir tane daha şundan verdik.
Can I have just one paper too?
Hı. Tamam.
Thank you so much.
Thank you.
Bye bye. Aa, bunları şeydeyken yemiyorlar ya.
Bak buradan kokuyor.
Neyse.
Oturup yiyelim.
Hocam dur. Tamam, ben halledeceğim, merak etme.
Şöyle. Elmalı. Elmalı turta. Elmalı turta. Hakikaten güzelmiş. Çok güzel. Pastaneye geldik. Şöyle pastalar var. Evet. Buranın işleyişi nasıl? Şey mi? Alıp gidiyor, parasını veriyorlar.
Alıp gidiyorsun abi.
Şöyle. Çeşit çeşit. Çeşit çeşit. Kendimi de göstereyim burada. Evet. Geldik dükkanları gezerken. Evet. Oo, buradan kimleri görüyorum ya?
Oo, güzel abim ya.
Kimleri görüyorum ya?
Ne büyük tesadüf.
Vallahi ya. Nasılsınız? Ne aldınız? Ne verdiniz?
Abi bunları siz mi getirdiniz? Ne yaptınız? Oltu'dan gelmiş sanki bunlar.
Yok. He, oltu taşına benziyor, evet.
He, oltu taşına benziyor.
Ya vallahi sizi görmek ne kadar güzel bir şey oldu ya.
Gerçekten öyle ya. Biz de sizi
Vallahi.
Bu ne kadar?
arıyorduk.
He. Çeşit çeşit her şey var. Görüyor musunuz? Her şey var. Bileklikler. Burada kendime de bakayım. Evet. Burada kendime de bakayım. Evet. Dükkanların geldiğimiz noktada şöyle bir anıt var.
Bütün şeyi kapattın, manzarayı kapattın abi.
Çok güzel. Evet. Şöyle açayım. Şöyle.
Değişik bir şeymiş.
Evet. Burada da şöyle Afyon'da, Eskişehir'de, Kütahya'da porselenler yapıyor ya. Biz buraya gitmiştik.
Yapabiliriz ya.
Ben bir yerde gitmiştim de nereye de gitmiştim hatırlamıyorum böyle bir yere.
Bu nasıl dönüyor?
Burada yapıyorlar. Evet, şekil veriyor. Evet, şekil verdi. Evet. Evet. Evet, İhsan abi de oturdu. İhsan abi yapacak şimdi.
Ellerini suya, ellerini suya, ellerini suya.
Evet, İhsan abi seni çekiyor. Burada.
Oo hocam çok tehlikeli sularda yüzüyoruz.
Şöyle. Evet, şurada da yapılmış halleri var.
Hocam çekme burayı. Hocam burayı çekme.
Şöyle. Şurada da çıkmış ürünler var.
Yaptı, gördün mü? Bunları yaptırıyor.
Boyamışlar. Şöyle burada da var. Boyamışlar. Şöyle.
Annesini şişirip
Evet. Evet. Çantamızı aldık.
Aldım hocam.
Güzel.
Hadi hayırlı olsun.
Hediyeliklerimizi aldık. Evet. <laughs> Hadi gidiyoruz. Hediyeliklerimizi aldık, gidiyoruz. Bu dükkanda hediyelik aldık işte. Şöyle bir şeyler aldık. Evet. İşte buradan girersen çekebilir burayı. Şey, Buda heykeli. Evet. İki tane bize tütsü verdiler böyle. Burası Kyoto'da bir tapınak. Buda heykeli. Evet. Gelseniz abi. Buda heykelinin buraya tapınağa 300 yen vererek girdik. Biletsiz giremiyorsun.
Anladığım kadarıyla şurada şunu göstereyim. Bunlar buradaki evliliğe adım atan insanlar gelip Buda heykeline bu Japon geleneksel kıyafetlerini giyip burada dua ediyorlar. Şöyle birçok yerde gördük bunları. Evet. Burası da Buda heykeli. Şöyle bize verdikleri tütsüleri buraya dilek diliyorlar. Böyle koydular. Biz de koyalım. Evet, dileğimizi dileyelim. Batıl inanç. Hepsi herkesin kendine göre işte bir inancı var. Bunlar da böyle inanıyor. Biz de kendimize göre şey yaptık. Şöyle işte. Evet. Evet. Bunlar da Türk grup. Türkçe konuşuyorlar. Evet.
Şu küçük küçük tabağın içinde bizim ordöv tabağı gibi.
İyisin değil mi?
Hasan Hocam.
Bakın küçücük küçücük bir jölenin içinde karides.
Japon restoranına geldik bu akşam. Tatlarına bakacağız. Not vereceğiz.
Küçük karides.
Geyşa Show izleyeceğiz.
Geyşe şov vereceğiz. Şov yapacağız.
Geyşa Show izleyeceğiz bu akşam.
Bunu da izleyeceğiz.
Güzel, otantik bir yere benziyor.
Yumurtası.
Masalarımız başladı.
Şurada tavuğun ciğeri var. Bu tabak o.
Ağabeyimle filmizle.
Bu ne ya?
Hakikaten bu nedir ya?
Hangisi? Çorba çorba.
Ha? Çorbayı bununla mı yiyeceğim? Bence sos bu abi. Eti pişirecek ya. Onun sosu.
Sosa benzemiyor. Belki de sos.
Burası tamam. Çatal dağıtıyorlar. Çatal isteyenler söylesin.
Evet, benim de otobüste söylediğim gibi onu söylüyor. 15-16 yaşından başlayarak türlü türlü dersler, çeşitli dersler, işte müzik dersleri, dans dersleri, konuşma dersleri alıyor diyor.
Geyşa mı bu?
Evet.
その修行の内容7つほどございまして、
7 tane var diyor. 7 tane ders var. Hayır.
まず1つ目は今お披露目がありました日本舞踊です。
Nihongo dedi Japon kültürüyle ilgili Japon dansı.
次 が歌。
Kültür dansı. Şarkı söylemesi gerekiyormuş diyor. Şarkı.
で、次が笛。笛。
Flüt çalması gerekiyor. 3 numara.
次が太鼓、鼓。
Davul çalması lazım 4 numara. Hayır.
次が三味線。
Şamizen 5, yani o 3 telli ut gibi yani saz diyelim ya da ut diyelim.
それとお茶、お花。
Ve oça ve hana. Oça dediği Japon seremonisi var. Çay seremonisi. Onu da yapması gerekiyor. Ve bir de hana dediği ikebana var ya, çiçekleri kesme, onu da öğrenmesi gerekiyor. Tam 7 tane şey bilmesi gerekiyormuş.
はい、さまざまなことを学んで習得されてから舞妓さんになられます。
Bunların hepsini öğrendikten sonra Maiko olmaya hak kazanıyor. Maiko oluyor.
そ の後、経験を積まれて20歳ぐらいになられると芸妓さんになります。
Ama her 20 yaşına geldiği zaman yaklaşık 4-5 sene içerisinde bunları tecrübe ediyor. 20 yaşına geldiği zaman artık geisha ya da geiko, geiko diyelim doğrusu burası için, geiko olmaya hak kazanıyor. 20 yaşını geçtikten sonra.
今日は舞妓さんの秀文さんに来てもらってますので、舞妓さんの特徴を3つ紹介します。
Bugün Hideo yani hanımefendiyi görmeye geldi. Tam 3 tane onun özelliğini size göstermek istiyorum diyor.
まず1つ目、舞妓さんの頭、ご注目ください。
Birincisi Maiko'nun saçını, yani bu saç dizaynı var, tokaları falan, onu göstermek istiyorum diyor. Onu anlatmak istiyorum sizlere diyor. Hayır.
舞妓さんの頭、髪の毛ですね、綺麗にと形を整えて結っておられますけれども、これは、皆さん、舞妓さんは皆さん自分の髪の毛で髪の毛を結っておられます。
Şu anda kendi saçıyla beraber, yani kendi şu anda saçı takma değil.
オンヘア。
Bu saç kendine ait ve bu şekilde bir süsleme yapmışlar. Ve bu uzun süre bu şekilde kafasında kalıyor diyor. Yani dizaynı bozulmadan ve kendi saçları bunlar. Evet.
ちなみに芸妓さんはカツラです。
Geiko yani geisha da geiko olunca takma saç kullanıyorlar. Çünkü onlar daha da büyük oluyor.
Maiko'larda biraz düşük dedim mi size? Geisha ya da Geiko olunca o daha da büyüyor. Daha o yüzden onu zor olduğu için onu takma saç olarak kullanıyorlar.
はい。続いて舞妓さんのつけてはる髪飾り、かんざしについて説明します。
Saçındaki süslemeler hakkında size açıklama yapacağım diyor. Hayır.
舞妓さんのかんざしは季節によっていろいろ変わります。
Mevsime göre mevsimlerde saçlarındaki tokalar, renkler ve dizaynlar değişiyor diyor.
続きましてお着物の説明です。
Kimono hakkında şimdi bilgi vereceğiz.
着物
Bunların uzunluğu ve şekli ve dizaynları Maiko'nun gençliğini, işte kaç genç mi, ne kadar yaşı ileride mi, kaç yaşında olduğunu ifade ediyormuş. Hayır.
芸者さんは短いです。
Geisha olduğunuz zaman ya da geiko olduğu zaman onlar biraz daha kısalıyor diyorlar.
芸妓さん。
Geiko'lar biraz daha kısalıyor diyor.
はい。最後に帯の説明です。
O bir de kuşak, yani belindeki kuşak var ya, kemer de diyebiliriz. Kuşak, bel kuşağı. Hayır.
舞妓さんはこのような特殊な形をした帯をされてます。
Evet, şu anda gördüğünüz bunun bağlaması özel bir bağlama sistemi var, şekli var diyor.
2枚のですね、垂れ下がった布がこう横にこう揺れたりですね、擦れ合ったりする様が舞妓さんの可愛さを表現すると言われます。
Yürürken bunun sağa sola gitmesi onun ne kadar tatlı ve şirin olduğunu gösteriyor. Yani şunun sağa yürürken gibi gibi sağa sol böyle, yani dalgalanıyormuş onun gibi.
はい。最後に舞妓さんの帯の一番下にある門マークですね。
Evet, şuradaki şekil, bakın şuradaki.
はい。この門がですね、舞妓さんの所属されているお茶屋さんの門です。
Şu anda kendisinin annesi ya da şu anda ders gördüğü Oçayasan, yani Oça demek çayhane diyelim onun aslında. Gittiği annesinin ya da o bulunduğu çayhanenin sembolü burası, simgesi. Hepsi farklı.
垣根のことづてに。しももいつしか白は河原のに白い襟足。